Arkadaşlar bugün G72 alın işleme çevrim programını anlatacağız. Bunun G71'den farklı olan yanı özellikle benim göstermem gerekiyor. G71'de kaba talaş alım programıydı. Kaba talaş işlemi yapıyorduk. Finish pasoları genellikle G70'le bitiriyorduk. Burada da yine finish pasoları G70'le bitireceğiz. Yalnız çalışma mantığı biraz farklı. Kabaca ben aynı resmi burada çizeyim. Orayı kirletmeyelim. Parçamız bu olsun. Buraya yakın çekim yakınlaşabilirsin. G70 komutunda arkadaşlar tanımladığımız parçanın şekil olarak tamamına yakını olmasa da benzerini çizdim. G71 komutunda arkadaşlar iş parçasını işlerken kesici takımın talaş alma mantığı şuydu. Talaş derinliğini veriyorduk. Aşağı iniyor. Derinlik olarak iniyor. X ekseni üzerinden talaş derinliğini veriyorduk. 2 mm, 4 mm ne kadarsa aşağı iniyor. Sonra silindirik yüzey tornalamasını yapıyor. Yukarı çıkıyor. Hızlı bir şekilde başlangıç noktasına geliyor. Hızlı yapalım şunları, kesik kesik yapalım. Sonra 1-2 mm, farz edin 2 mm verdik. 1-2 mm daha aşağı inerdi. İndikten sonra yine talaş alma işlemini yapıyor yavaş yavaş. Tekrar yukarı çıkıyor. Yine hızlı bir şekilde başlangıç noktasına gidiyor. 1-2 mm, 1-2 mm daha talaş vererek en son istenilen noktaya geliyordu. G71'de arkadaşlar silindirik olarak tornalama işlemi yapıyor. Fakat G72 komutunda alın tornalama şeklinde yapıyor. Ben size onu da göstereyim. G72 komutun çalışma mantığı şöyle. Arkadaşlar başlangıç noktası da alından paso miktarı veriyoruz. 2 mm alından paso miktarı verdiğimizi farz edelim. 2 mm içeri girer. Girdi. Sonra alın boyunca arkadaşlar talaşı alır. Buraya kadar geldiğimizi farz edelim. Dışarı çıkar. Yukarı hızlı bir şekilde başlangıç noktasına gelir. Bir 2 mm daha gider. 2 mm verdiğimizi farz ederek söylüyorum ben arkadaşlar. Kademeye kadar gelir. Yavaşça G01 komutuyla dışarı doğru çıkar. Yine hızlı bir şekilde başlangıç noktasına gider. Bir 2 mm daha verdik. Yine alından 2 mm talaş derinliği verdik.
Alından işlemeyi yapar, talaş alır, başlangıç noktasına yine hızlı bir şekilde gider. Aradaki fark neydi arkadaşlar? G71'de silindirik olarak talaş alma işlemi yapıyor. G72 komutunda da alından talaş derinliğini verip o şekilde talaş alma işlemi yapıyor. Yani nihayetinde aynı parçayı iki yöntemle de işleyebilirsiniz. Ama ikisinin de tercih edilebildiği durumlar var. Parçanın geometrisine bağlı olarak, elinizdeki kesici takımın türüne bağlı olarak, tezgahınızın kapasitesine bağlı olarak, işte bağlama yöntemine, iş parçasının bağlama yöntemine göre siz bunları tercih edebilirsiniz. G72 komutunun formatını ben tahtaya yazdım arkadaşlar. Her biri tek tek açıklamasını yazayım karşılarına, ondan sonra iş parçamızı programı yapalım. Şimdi G72'de arkadaşlar birinci satırda W ve VD'yi veriyordum. Hatırlarsanız G71'de U şeklinde veriyorduk. U şeklinde verirken oradaki U'nun karşılığı neydi? Yarı çaptan, bakın yarı çaptan her pasoda verecek olan talaş derinlik miktarı idi. Değil mi? Yarı çaptandı. G72 komutunda ise biraz önce anlattık. Alından talaş miktarı. Yani her pasoda alından kaç milimetre alsın? Bunun tanımını mutlaka bizim buraya yazmamız lazım. O zaman yazıyorum ben buraya. Şurayı da şu şekilde düzenleyeyim, pardon. Yazıyorum arkadaşlar. Her pasoda alından alınacak talaş miktarı. Bunu tanımlamamız gerekiyor. Ve aynen G71'de olduğu gibi her pasodan sonra bir geri çekilme mesafesi olması lazım. Emniyetli bir mesafenin olması gerekiyor değil mi arkadaşlar? Bunu da tanımını bizim buraya vermemiz gerekiyor. Ve emniyetli geri çekilme mesafesi, yaklaşma, geri çekilme, bu şekilde ifadeler veriliyor. Onu da yazdık buraya. Sonra ikinci satıra geldik. G72 komutunu çevrimini zaten yazmamız gerekiyor. P'yi hatırlıyor muyuz? P neydi arkadaşlar? Çevrimin başlayacağı satır numarası değil mi arkadaşlar? Mutlaka bunu yazmamız lazım. P. Çevrimin, yani G72'nin başlayacağı satır numarasını bizim tanımlamamız lazım.
Q. Aynen 71'de olduğu gibi çevrimin biteceği satır numarası. Bunu da tanımladık. F neydi arkadaşlar? İlerleme. İlerleme miktarı. Milimetre bölü devir değil mi arkadaşlar? Her turda milimetrik olarak ne kadar ilerleyeceğini de bizim tanımlamamız lazım. Bunu da tanımladık. Peki. Şu anda tahtamızda bunları hepsini tek tek ayrı ayrı yazdık. Arkadaşlar şimdi buna göre bu iş parçasının programımızı yapalım. Şu kısmını kapatıyorum. Parça resmine gelip denk gelen kısmına kadar yaptık. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz ben burayı kesici takımı yakın tutalım. Kesici takımı çizdim. Bizim güvenli noktaya gelmemiz gerekiyor. Kesici takım ilk başlangıç noktamız burası olsun. Emniyetli bir mesafede olsun. Hem çapta yukarıda olsun hem alında dışarıda olsun ki hani bir çarpma riski, bir bindirme riski olmasın. Buna göre tanımlamamız da gerekiyor. O zaman hazırlıklarımızı bizim bitirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Önce bir home'a gönderelim değil mi? Hazırlıklarımızı yapalım. Gönderdik. Sonra devir seçelim. Dönüş yönünü seçelim. M0 yönde dönsün. Hatırlarsanız G96 ve 97'de değişken devirlerden bahsetmiştik değil mi arkadaşlar? Bizim parça yukarıdan aşağı doğru veya aşağıdan yukarı doğru gidince çap büyüyor ya da küçülüyor. O zaman G96 ve G50'yi kullanmamız gerekmez mi? Yani minimum ve maksimum bir devir belirlememiz gerekmez mi arkadaşlar? Randımanlı kesim yapabilmemiz için talaş derinin kalınlığının her yerde eşit bir şekilde devam edebilmesi için bunu da bizim tanımlamamız gerekiyor. O zaman M03 tanımladım. M03 yönde dön. 1. İkincisi G96 minimum devir tanımlayalım biz buna. G96 minimum devir kaç olsun arkadaşlar? 500 olsun, 400 olsun. Nasıl ifade ederseniz edin. Ki bunun bir hesabı var. Daha önce görmüştük. Formüllerle çıkartıyoruz. Bunu da tanımladık. Bir de bir maksimum devir de tanımlamamız gerekiyor. Parçanın çapına, malzeme türüne göre bunları da tayin edebiliyorduk. G50 ile bunu da tanımlayalım. 1300 olsun. Güzel, bunu da tanımladık. Sonra takım seçmemiz gerekiyordu değil mi arkadaşlar? Takımımızı da seçelim. M06 T01 01. G72 ve G70'i aynı takımla yapacağımızı farz edelim. Yani en randımanlı olan şekli G70'te ince pasoda farklı bir takım seçmektir. Ama tek sayfaya sığdıralım biz bugün. Öyle seçelim. M06 T01 01 ile biz bunu da seçtik. Soğutma sıvısını açalım mı? Açalım. M08 onu da açtık. Bazen bazı tezgahlarda, taksim türü tezgahlarda iki tane M komutu, yardımcı komutu aynı satırda çalıştırmayabiliyor. O zaman alt tarafa almamız gerekir. Hemen G54'e göre arkadaşlar, ki biz sıfır noktasını tezgaha tanımlamıştık, G54'e yazdık. Öyle kabul edelim. Her tezgah için yazmaya gerek yok. Yani G54, G55 şeklinde yazmanıza gerek yok. G90 ile tanımlamış parça referans noktasına göre, ki parça referans noktamız da burası. Buraya tanımladık. Hızlı bir şekilde arkadaşlar nereye gidelim? Buraya. Parçamızın çapı kaç? 65. Z'de 3 mm dışarıda bekleyelim. 70 mm dışarıda olalım. Olur mu? Olur. Yani X'te 70 olsun. Z'de de 3. Hocam niye 70 seçtik? Arkadaşlar 40'tan sonra parça çapları ham parçalar genelde 5 5 5 şeklinde büyür. Yani 45, 50, 55, 60. Biz yine tedbirli olalım, o yüzden 70 yazdık. Ham parça olduğunu farz edelim. Yani şu anda orada bekliyoruz. Hemen çevrimimizi yazalım. Çevrimimizde arkadaşlar dikkat edelim. G72 yazdık. Alından her paso miktarı ne kadar olsun? Yani her tur işlem bittikten sonra ne kadar olsun? 2 mm, 3 mm, 5 mm malzeme türüne, sertliğine, kesici takım türüne bağlı olarak bu değişebiliyor. Bunu mutlaka bizim tanımlamamız gerekiyor. 3 mm olsun. Her paso miktarı 3 mm olsun. Geri çekilme mesafesi veya emniyetli mesafede yine 3 mm olsun. Bunu da tanımladık. Çevrimin alt satırına geldik. G72. Birinci satırdan başlasın değil mi? 1 olarak tanımlayacağız buraya. İkinci satırda bitecek ama ikinci satır nerede bitecek bilmiyoruz. Onu yine de tanımlamamız gerekiyor. Q2 olarak tanımladık arkadaşlar biz bunu. Sonra finish paso eğer bırakacaksanız bunları alında ve çapta ve alında mutlaka tanımlamamız gerekiyor. Alında da 0.5 mm, pardon çapta da 0.5 mm, alında da 0.5 mm bir finish paso miktarı bırakalım. Daha sonra biz bunları neyle temizleyeceğiz, neyle tamamlayacağız? G70 komutuyla değil mi arkadaşlar? Hemen buraya ilerlemeyi de yazalım. F de 0.10 olsun.
Birinci satırımız bu. Şimdi işlem yaparken sanki tek bir pasoda bütün parça işliyormuş gibi şu koordinat değerlerini biz tanımlarsak bu iş parçasını bitirecek. O zaman ne yapmamız lazım? İlk önce gelelim alına. X'de 0'a gelelim. Alına yanaşalım. Yukarı çıkalım. Sola yanaşalım. Aynen bu koordinatları takip edelim. N01. Hemen G01 komutu ile veya hiç gerek yok. Direkt aşağı inebiliriz çünkü 3 mm dışarıdayız. X 0'a gelelim. G00 ile X0'a gelir mi? Gelmez. Değil mi arkadaşlar? Ne demiştik? G71'de mutlaka G71 çevrimini yazdıktan sonraki ilk satırımız bizim ne olması lazım? X. G72'de çevrimi yazdıktan sonraki ilk satırda yazmamız gereken koordinat değeri Z olması lazım. Eğer bunları yazmazsan zaten hata veriyor, çalışmıyor. Simülasyonlarda da çalışmaz, tezgahlarda da çalışmaz. Bindirme ihtimali var diyor. Sakın ha sakın. Mutlaka G72'den sonra ilk yazmamız gereken eksen Z, G71'den sonra ilk yazmamız gereken işlem yapıyorsanız X, G71'de X, G72'de Z olması lazım. Arkadaşlar, madem biz alın yönüyle ilerleyeceğiz, bakın şöyle yapabilirsiniz. Geldik şöyle direkt Z'de sıfıra ilerleyebiliriz değil mi arkadaşlar? Hangi komutu kullanalım o zaman burada biz? G01 Z0 F yazmasanız da olur. Biz zaten yazmıştık orada. 0.10. Şu anda ne yaptı? Dikkat ederseniz sıfıra yanaştı. Değil mi? Ama Z'de sıfıra yanaştı. Şimdi nereye inmemiz gerekiyor bizim? X'e inmemiz gerekiyor. Bir daha X değerini yazmamıza gerek var mı? G01 olarak yazmamıza gerek var mı? Yok. Yazıyorum buraya. X 0. X 0'a yanaştı. Değil mi arkadaşlar? Yanaştı. Sonra oradan ki pay bir yani çıkıntılar varsa bir temiz bir paso da alıp sonra X25'e bir daha çıkalım isterseniz. X25'e çıktık. Şu anda buraya bir tanım yazalım arkadaşlar. Burası sıfırdı. Şurası bir noktası olsun. Nereye geldim? Bakın sıfırdayım. Burada da bir noktasına geldim. Buradan benim nereye gelmem gerekiyor arkadaşlar? İki noktası. Hangi eksende bir hareket var? Z. Değeri kaç? 35. O zaman şuraya ne yazmam lazım benim?
Eksi 35.
Z eksi 35. Buradan nereye çıkıyorum? 3 noktasına.
3 noktasının koordinat değerleri ne bulalım arkadaşlar. X yönde bir hareketimiz var. Parçanın toplam çapı 65 milimetreymiş. 3 çarpı 3 yani 3 milimetreymiş bu mesafe. 3 de burada. Toplamda 6 değil mi?
X 59.
Aynen. 65'ten 6 çıkarttığımızda 3 noktasının X değeri 59. X'de 59'a çıktım. Daha sonra dikkat ederseniz hem X ekseninde hem de Z ekseninde ortak bir hareket var. O zaman 2D eksenin hareketini de benim mutlaka buraya yazmam gerekiyor. Kaçmış bunun değerleri?
X 65, Z eksi 38.
Evet. 38. Eksi 38. Sonra Z'de eksi 75'e gelmem gerekiyor. Şu anda burada 4 noktasına geldim. Burada da 5 noktasına geleceğim. 4'ü tanımlamam lazım. Diğerlerini de tanımlamam gerekiyor. 2, 3, 4'teydik. Şimdi 5'e geleceğiz. 5'in değeri ne? Z eksi 75.
75.
Şu anda Z eksi 75'teyim. Otomatikman kendisi nereye gelecek buraya? Güvenli bir noktaya gelecek. Şimdi bitti değil mi burada işlemimiz? Buraya ne yazmam lazım benim?
N2.
Evet, N2 yazmam lazım. Onu da istersen şöyle yapalım. Çünkü bitti. Şu anda bizim çevrimiz burada bitti. Bitti. Şimdi ne kaldı geriye? İnce talaş, finish paso miktarı kaldı, kısmı kaldı. Onu da tanımlayalım. Hemen şuraya aynı takımla aldığımızı farz edelim arkadaşlar. G70 P1 Q2. F de biraz daha düşük olsun. İlerlemeyi verdik. Değil mi arkadaşlar? İlerlemeyi verdik. İşlemimiz bitti mi? Bitti ama şu anda şurada bekliyoruz. Ne yapmamız lazım arkadaşlar?
Takımları home'a göndermemiz lazım.
Göndermemiz gerekiyor. Hemen şurada soğutma sıvısını açalım. Soğutma sıvısını açalım. Pardon kapatalım. M09 soğutma sıvısını kapat. G28 U0 W0 G97 mutlaka tanımlayalım ki sabit devre dönsün. Değil mi arkadaşlar? M30. Artık bizim çevrimiz burada bitmiş oldu. Biz burada ne yaptık arkadaşlar? Alın çevrimini yaptık. Sonra finish paso miktarı bırakmıştık arkadaşlar. Finish paso miktarını da G70 ile tamamladık. Başlangıç noktasına otomatikman geldi. G97 ile sabit devre tekrar geçtik. M30'da programı sonlandırdık. Home'a gönderdikten sonra sonlandırdık. Bu haliyle bu çevrim programımız bizim Çalıştı. Evet. Teşekkür ediyorum. Evet, tahtada anlatmış olduğumuz iş parçasının programını simülasyona attık. Şu anda simülasyonunu çalıştırıyoruz. Aynen CNC tezgahlarda olduğu gibi panel görüntüleri sağda, iş parçasının komutları da sol altta. Bu CNC Turn programı. Şu anda kaba talaş alın tornalama işlemi yapıyor. Hafif sararmalara gösteriyor ama ışıktan kaynaklanıyor. Kaba talaş işlemi bitirdi. Şu anda finish pasoyu bitirdi. İş parçamız hazır.